Herkese merhabalar, ben Esra Muratoğlu. Bugün Yemek Atölyesi'nde sizler için 5 çayınızın yanına yapabileceğiniz hem tuzlu hem de tatlı birkaç tane tarifim olacak. Bugünkü menümüzde haşhaşlı güzel bir revani tarifimiz var. Ardından zeytinlipoğaça, en sonunda güzel bir cevizli dereotlu salatamız olacak. İsterseniz hemen revaninin malzemelerine birlikte bakalım. Daha sonra şerbeti için hemen ocak başına geçeceğim. Revaninin tarifinde şekerimiz, unumuz, limon rendemiz, kabartma tozu, vanilin, haşhaş, sütümüz, sıvı yağımız ve yumurtamız olacak. Tabii ki şerbeti için de ekstradan şeker ve suya ihtiyacımız olacak. Ben şimdi hemen şerbetimi hemen soğutup dolaba atacağım için şerbetle başlamak istiyorum. Yaklaşık 3 su bardağı su ve şekeri olması için bir 10-15 dakika kaynatmaya bırakacağım. Evet, hemen 3 su bardağı suyumu ekliyorum. Yani yine arzu eden yine şekerini biraz daha az tutabilir. Bazılarımız daha böyle yoğun şekerli şerbetleri severken bazılarımız biraz daha az şerbeti, şekeri tercih edebiliyor. Burada da 3 su bardağı yine şekerimiz var. Evet, birazcık şöyle karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra 1-2 damla da limon ilave edeceğim. Hemen revani tarifime geçiyorum. 4 tane yumurtamız var. Bunda çok önemli değil. Yani büyük küçüklük bazen biliyorsunuz şeylerde, reçetelerde yumurtanın küçüklüğü ve büyüklüğü çok fark ediyor. Ama revani yumurtayı alabilen bir tatlı. O yüzden 3, 4, 5 adete kadar çıkabilirsiniz. Ben 4 tane yumurtayla yapacağım. Evet, yine burada ölçülü şekerim var. 3 fincan kahve fincanı yalnız arkadaşlar, dikkat edelim buna. 3 fincan şekerim var ve hemen çırpmaya beraber başlıyorum. Bu yine çok pratik. Akşam çat kapı misafirleriniz geldiğinde bile inanın 10-15 dakikada hazırlanabilecek bir tatlı. Yarım saate kadar da zaten fırında pişme işlemi de hemen olabiliyor. Evet, şunu iyicene biraz daha şöyle hızlı hızlı çırpmaya başlayalım. Evinizde mikseriniz varsa mikserle de tabii ki yapabilirsiniz. Ben şu an çırpma telini kullanıyorum. Burada ölçülere yalnız dikkat edelim. Kahve fincanı olanlar mutlaka kahve fincanı ile olması gerekiyor. Evet, biraz daha çırpıyorum.
Evet. Şimdi hemen yine bir kahve fincanı sütüm var. Bu yine sıvı yağ olacak. Yine aynı ölçüde bir kahve fincanı sıvı yağımı ekliyorum. Ve biraz daha çırpmaya devam ediyorum. Evet, köpük köpük olana kadar devam ediyoruz. Bu arada şerbetimiz de evet kaynamaya başladı neredeyse. Arzu edenler şöyle ufak bir şey söyleyeceğim. Ben aslında revaninin içinde tahini de çok seviyorum. İster servis esnasında ister yine malzemelerin içine tahin de koyabilirsiniz. Yaklaşık 2 çorba kaşığı inanılmaz güzel oluyor. Tarife ekstradan bunu da isterseniz ekleyebilirsiniz. Ama ben bugün haşhaşı tercih ettim. Evet, bunlar da karıştı. Daha sonra yine bir limon kabuğu rendem var. Yine burada da dikkat etmemiz gereken nedir? Limonu rendelerken ya da narenciyeleri rendelerken hiçbir şekilde beyaz kısımlarını beraber almıyoruz rendeyle. Evet, burada da yine yaklaşık 3 fincan kahve fincanı unumuz var. Bunu ekstradan elemenize gerek yok. Hepsi zaten dağılacaktır. Bir paket kabartma tozumuz. Bir paket yine vanilin. Ve en sonda da haşhaşımız yaklaşık bir çorba kaşığı kadar. Daha sonra hepsini beraber karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çok uğraştırmayan, akşam işten geldikten sonra da hemen böyle apar topar yapabileceğiniz kolay, pratik ve inanılmaz da lezzetli olan bir tarif. Evet, şunları iyicene karıştırıyoruz. Evet, unların içinde topak topak olmaması gerekiyor. Evet, bu arada bakalım şerbetimiz ne alemde. Bunu biraz daha karıştırmaya devam edeceğim. Evet, şekerlerimiz daha erimemiş. Biraz daha bekleyeceğiz. Son ocağın altını kapatmaya yaklaşık 1-2 dakika kala, hatta 1 dakika öncesinde birkaç damla da limon suyu sıktık mı şerbetimiz tamam olacak. Evet, buna birazcık daha devam edelim. Evet. Bunu biraz daha karıştırmak istiyorum. İnanılmaz güzel olacak arkadaşlar. Bu tarifimi özellikle benim arkadaşlarım çok seviyor. Neredeyse <laughs> her geldiklerinde bu tatlıyı yapıyorum diyebilirim.
Ve tabii yine şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yapılma evet çok pratik, çok lezzetli. O gün de tüketebilirsiniz ama genelde şerbetli tatlılarda biliyorsunuz bir gece beklerse dolapta ertesi gün çok daha lezzetli oluyor. O yüzden yaptıktan sonra eğer zamanınız, vaktiniz varsa ertesi gün yemenizi tavsiye ederim. Evet, bu da tamam oldu. Hemen şu karıştırıcımı bırakayım. Evet, şerbetime az kaldı. Bunu istediğiniz bir kapta yine yapabilirsiniz tabii ki fırın tepsinizde. Ben pişirme kağıdımı önceden hazırladım. Çok da güzel pişiriyor ve kabarıyor. O yüzden böyle bir kap tercih ettim. Şimdi bir dakika malzememizi atmamamız için hemen spatulamı alıyorum. Kalan malzemeyi de dökeceğim. Rengi de çok güzel duruyor. Haşhaşlar da içinde. Evet. Evet, bunu şimdi ben yine önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık bir 40 dakika pişirmeye bırakıyorum. Hatta evet, fırınımızın orta kısmına aldık. 180 derecede de açtık hemen ölçümüzü. Evet, bu yaklaşık 40 dakika pişecek. Hemen geldik şerbetimize. Evet, şerbetimiz de olmuş. Hemen bir iki damla limonumun suyunu şöyle eklemek istiyorum. Evet. Şimdi bir yandan revanimiz pişecek. Ocağın altını kapattıktan sonra yaklaşık bir 5-10 dakika bekleteceğim dışarıda. Daha sonra buzdolabına atacağım. Çünkü biliyorsunuz yine şerbetli tatlılarda birinin sıcak birinin soğuk olması gerekiyor. Yani fırından çıkacak sıcak bir revanimiz olacak ama şerbetini de dökerken mutlaka soğuk olması gerekiyor. Evet, benim şerbetim de tamam. Şimdi biraz soğumaya bırakacağım. Daha sonra zaten birleştirme işlemini yapacağız. Evet, ben birazdan sizlerle tekrar birlikte olacağım. Şimdi buraları güzel bir toparlayıp temizlemek istiyorum. Diğer tarifte görüşmek üzere. Evet, gelelim ikinci tarifimize. Şimdi sırada yine 5 çaylarımızın olmazsa olmazı poğaçalarımızdan bir tarif gelecek. Ben bugün sizler için zeytinli poğaça tarifi vereceğim. İsterseniz malzemelerimizi yine hep birlikte bakalım. Yine çok pratik ve kolay ve az malzemeyle yapılan bir tarif olduğu için gerçekten çok severek yapacaksınız. Unumuz var, zeytin ezmemiz var, yumurtamız, yoğurdumuz, çörek otumuz, kabartma tozumuz, tuz ve biraz da sıvı yağ kullanacağız. Arzu eden tabii ki zeytin dışında her şeyi de bu poğaçanın içine kullanabilir. Hemen kasemi alıyorum.
Evet. Burada yine dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesini vereceğim. Şöyle alalım hatta. Yumurta sarısını ve aklarını baştan ayırıyoruz. Çünkü yumurta sarıları poğaçalar pişmeden önce üzerlerine çörek otu ile beraber sürülecek. Evet. Şimdi yumurta sarımızı aldım. Hemen şuraya ayırıyorum. Evet. Burada 2 tane yumurta kullanmanız yeterli olacaktır. Yumurta sarılarımı ayırdım. Şimdilik şunu kenara alacağım. Evet, yumurta aklarımı karıştırma kasemin içine koyuyorum. Yoğurtla birlikte çırpacağım yumurta aklarımı. Yaklaşık 1 su bardağı yoğurdumuz var burada. Evet, hepsini koydum. Evet, aklarla birlikte karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada hamurunu yaparken yine ocağınızı lütfen açmayı, fırınınızı unutmayın. Yine 180 derecede önceden ısıtılmış olması gerekiyor. 35-40 dakikaya yakın bir pişirme süresi olacak. Evet, yumurta aklarımla yoğurdumu iyicene çırpıyorum. Evet. Daha sonra bunun yine tam ölçü veremesem de yaklaşık 3 veya 4 su bardağı unumuz girecek. Yine ölçülü gitmekte fayda var. Şöyle ben azar azar kaşığımın yardımıyla ilave edeceğim. Yine kulak memesi olacak kıvamda olacak. Bir tane kabartma tozumuz var. Yine bir tutam tuz eklememiz yeterli. Çünkü zeytinde zaten tuz oluyor biliyorsunuz. Fazla tuzunu kaçırmayalım. Şimdi şöyle bir ölçüsüne bakalım. Daha sonra gerekirse unumuzu ilave edeceğiz. Hoppa. Evet. Bunun yine kolaylığı tabii hem beklemiyoruz hem de mayasız bir hamur olması. Evet, ben izninizle bir eldivenimi giyip yoğurma işlemine başlamak istiyorum. Çünkü çırpıcıyla maalesef anlayamıyorum ölçüyü tam. Evet. Şöyle bakalım. Evet, unumu da yanıma alayım. Şuradan yine elime alıp yavaş yavaş ekliyorum. Evet, bir tatlımız olmak üzere.
Bir tane tuzlumuz var ve yine yanına bir tane salatayla 5 çayımızın olmazsa olmazlarını tamamlamış olacağız. Bu börekten biraz daha kolay oluyor. Ben çocuklar için de sabah okula giderken inanın bazen erken kalkıp yapıyorum. Onlar hazırlanana kadar fırında hemen pişmiş oluyor bile. Evet, buna biraz daha ben ekleyebilirim. İsterseniz daha önceden hazırlamış olduğunuz haşlanmış patates de koyabilirsiniz. Yeşil zeytin ezmesi koyabilirsiniz. Böyle ezme değil de dilimli olan zeytinler var, onlardan da koyabilirsiniz. Soğanlı veya da kıymalı bir harç hazırlayıp yine koyabilirsiniz. Mahlep de çok yakışıyor biliyorsunuz poğaçalara. Arzu eden sadece mahlep koyabilir. Dereotu, peynir, sade hepsini yapabilirsiniz. Dediğim gibi kolaylığı zaten bekleme süresinin olmaması, hiçbir şekilde kuru ya da yaş maya girmemesi. Tamamen kabartma tozuyla böyle çok çabuk yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. Evet, hamurum istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Ben şimdi eldivenimi çıkarıyorum. Şöyle zeytin ezmemi de alıyorum. Şu unumuzu bir kaldıralım. Tepsimizi de şöyle alacağım yanıma. Şimdi yuvarlama işlemine başlayacağım. Şurada hatta birazcık. Daha sonra yumurta sarısıyla beraber sıvı yağını da zaten karıştıracağım. Birazcık suyla ya da zeytinyağıyla poğaçalarınızı şey yaparken, yuvarlarken kullanabilirsiniz. Yine şekli tamamıyla size kalmış. Çok büyük ya da küçük. Nasıl arzu ederseniz şekil verebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi poğaçamın içini açıyorum. Çok fazla değil. Birazcık zeytin ezmesi koyuyorum. Daha sonra hepsini birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi birleştirdikten sonra yuvarlama işlemine devam edeceğim. Evet, şeklimiz bu. Mayalı olduğu zaman biraz daha pofidik oluyor biliyorsunuz poğaçalar. Gerçi bu da son derece lezzetli ama yani böyle hani dediğimiz pastane poğaçaları, açmaları hepsini biraz daha sanayi tipi sıvı yağları, zeytinyağları atıyorum işte sanayi yağları, onlar da biraz daha farklı oluyor biliyorsunuz. Yine mayalama işlemi de. Bu bildiğimiz ev poğaçası tadında ama pastane poğaçalarında aratmayacak tatta diyorum. O yüzden mutlaka bunu da denemenizi tavsiye ederim. Evet, bazen böyle zeytinler şey yapabiliyor, taşabiliyor ama hiç problem değil. Tamamıyla bu şekilde.
Altta kalacağı için hiç sıkıntı olmayacak. Ben hemen bir elime kurulamak istiyorum. Zeytinleri bulaştırmadan. Evet, devam ediyoruz. Bu ölçüden yaklaşık 8-9-10 tane herhalde poğaçamız çıkacaktır. Evet, yuvarladıktan sonra yine içli köfte yapar gibi birazcık böyle içini açmamız gerekiyor. Evet. Yani ister 5 çayında, ister kahvaltınızda, ister akşam yine televizyonunuzu izlerken yapacağınız, dediğim gibi yine pratik tariflerden bir tanesi. Artık günümüzde kadınlar da biliyorsunuz çalışan anneler, çalışan bireyler. O yüzden çok da vaktimiz olmuyor biliyorsunuz mutfağa girip de böyle saatlerce yemek hazırlamak. Biraz daha işin pratiğine hem de aynı zamanda lezzetli olmasına bakıyoruz. O yüzden ben de tariflerimde genellikle pratikliğe ve çabuk yapılmasına ve tabii ki aynı zamanda lezzetli olmasına da çok önem veriyorum. Bu yine sizin gününüzü kurtaracak tariflerden bir tanesi olacak. Evet. Bunu da açtım. Dediğim gibi istediğiniz her harcı zaten kullanabilirsiniz. Ben bazen bu tarifte peyniri ve dereotunu da hamurla beraber karıştırıyorum. Hiç içine koymadan. O da çok lezzetli oluyor. Evet, poğaçalarımız bitmek üzere. Daha sonra zaten yumurta sarımızı çırptıktan sonra ister susamla ister çörek otuyla güzel süsleyeceğiz. Yine önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında da pişirmeye bırakacağız. Evet, sonuncuyu da yuvarlıyorum, bitmek üzere. Bunu da koydum. Şimdi üzerlerine yumurta sarılarını ve çörek otunu koyacağım. Çok hafif şuraya da bir sıvı yağ ekleyeceğim. Evet. İki tane yumurta sarımızı biliyorsunuz ayırmıştık. Sadece aklarını kullanmıştık poğaçanın içinde. Ayırdığımız iki tane yumurta sarısını atmadık. Bir fırça yardımıyla yumurtalarımın üzerine tamamen bulayacağım.
Evet, hepsini kullanıyoruz. Hiçbir şekilde kasede kalmasın. Evet. Ben şimdi bunun üzerine güzel çörek otlarından kullanacağım. Biliyorsunuz çörek otları da vücudumuz için inanılmaz faydalı. Doktorlar da her gün bir çay kaşığı mutlaka öğütülmüş olarak veya bu şekilde yememizi öneriyorlar. Bunu da poğaçada kullanmış olalım. İsterseniz daha sonra susamla birlikte de yine aynı şekilde pişirebilirsiniz. Evet. Birazdan fırına girecek. Yine hatırlatmamı yapıyorum. 180 derece, yaklaşık 35-40 dakika. Zaten kokusundan anlayacaksınız. Poğaçalar pişmeye başlayınca her yeri mis gibi poğaça kokusu alıyor. Evet efendim. Şimdi bu da fırına gidiyor. Evet. Ben yine buraları toplayıp birazdan yanınıza gelmek üzere müsaadenizi istiyorum. Hoşça kalın. Evet, gelelim günün son tarifine. Dereotlu, cevizli güzel bir salatamız var. İsterseniz hemen malzemelerimize bakalım. Yine yapımı oldukça kolay, lezzetli, bol C vitaminli bir salata olacak. Dereotumuz, kapya biberimiz, yeşil zeytinimiz, kornişon turşumuz, yine haşlanmış mısırımız, cevizimiz var. Soslarımız olarak da limon suyumuz, zeytinyağımız ve nar ekşimiz var. İsterseniz yine birlikte yapımına başlayalım. Evet, kırmızı biberimi keserek başlıyorum. Evet, burada yine dikkat edeceğimiz önemli şeylerden biri, maalesef çok çekirdekli olduğu için bütün biberlerin çekirdeklerini almamız gerekiyor. Pişirme işleminde de serviste de hiçbir şekilde çekirdeklerin kalmaması gerekiyor. Ben birer tane kapya dedim ama sizler istiyorsanız daha fazla kullanabilirsiniz. Yine dediğim gibi tamamıyla sizin damak tadınıza kalmış. Yine C vitamininden de inanılmaz kuvvetli, güçlü, iyi olan hem de antioksidan kaynağı olan kırmızı biberi kullanıyoruz. Yine doktorlar günde mutlaka C vitaminimiz için ister yeşil biber ister kırmızı biberi kullanmamızı tavsiye ediyorlar. Bu arada da inanılmaz da çok lifli olduğu için doyurucu özelliği de var biliyorsunuz. Özellikle diyet yapan hanımlar öğün yerine bile geçebilmekte, tüketebilirsiniz. Ben zaten yemeklerimin çoğunda kullanıyorum. Hemen hemen her et yemeğimde, salatamda olmazsa olmazlarımdan bir tanesi.
Evet, biz bunu yine 5 çayı da yapsak bu güzel lezzetten de olmayalım dedik. Bunu da salatamıza ekledik. Evet, ben yine kestim malzemeleri şöyle karıştıracağım. Salata kaseme almak istiyorum. Evet. Bu arada fırınımızda revani ile poğaçamız da pişiyor. Yavaş yavaş kokulara gelmeye başladı. Çok az kaldı, pişmek üzereler. Evet, şöyle. Neredeyse yarım demet dereotu kullandık. Yine maydanozu sevenler yine aynı şekilde buna maydanoz da ekleyebilirler. Ben sadece bugün dereotunu tercih ettim. Çok fazla saplarına girmeden uçlarını kullanıyoruz. Evet, şu kalanları da alalım. Şöyle küçük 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 küçük. Evet, yine önümüz kış, mevsim yeşillikleriyle de ilave ederseniz inanılmaz yine güzel ve lezzetli olacaktır. Evet, şunları da şöyle mis gibi koyuyoruz içine. Kokusuna bayılıyorum bu arada. Çok güzel bir yeşillik sebzemiz. Evet, ufak turşularımız var. Yine burada da tercihe bağlı olarak isterseniz lahana turşusu, havuç turşusu, bunlar da çok yakışır. Ben yeşil zeytinli kornişona çok yakıştırdığım için ikisini tercih ediyorum. Yine ikiye bölüyoruz. Böldükten sonra yine çok önemli değil büyüklükleri, küçüklükleri. Nasıl isterseniz öyle kesebilirsiniz. Hatta şöyle alayım. Hepsini aynı anda kesersem daha çabuk olacağım. Evet, bugün sizler için güzel bir 5 çayı tarifleri verdik. Tuzlumuzu yaptık, tatlımızı yaptık, şerbetimiz dolabımızda soğuyor. Revanimiz pişmek üzere. Yine pratik lezzetli zeytinli poğaçamız pişmek üzere. Son olarak da yine yanına güzel bir salata tarifiyle bitireceğiz. Evet. Turşularımızı da koydum. Yine dereotuna ve kornişona yakışan çok güzel bir konservemiz daha var. Mısırımızı da koymak istiyorum. Burada da yaklaşık yarım su bardağından biraz daha fazla haşlanmış mısırımız var. Evet. Yine 2 çorba kaşığı kadar yeşil zeytin. İsterseniz siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Evet, bunu da koydum.
Sıra geldi cevizlere. Yani cevizleri de birazcık birkaç parçaya bölmeniz yeterli. Böyle ağızda diri diri gelmesi yine daha keyifli oluyor. Çok böyle un tuz gibi olmasın. Biraz böyle iri büyük parçalar halinde yaparsanız görsel olarak da daha güzel olacaktır. Tamam. Yani buna kaju da çok yakışır. Fındık olabilir. Badem olabilir. Yine sevdiğiniz başka hatta tatlılardan kuru kayısı tarzında kuru incir de koyabilirsiniz. Tamamen yine sizin damak tadınıza kalmış. Evet, salatamı şöyle şimdi alacağım. Yaklaşık 2 çorba kaşığı güzel saf zeytinyağım var. Bir tane limon suyunu önceden sıkmıştım. Yine yaklaşık 2 çorba kaşığı da nar ekşimizi görüyorsunuz değil mi? Çok güzel görünüyor. Evet, hem de doyurucu bir salata oldu. Ben birazcık tuzunu ekliyorum. Arzu eden elma sirkesi ya da üzüm sirkesi de koyabilir. Ama ben zaten nar ekşisini kullandım. Salatalarda karabiberi yine çok yakıştırıyorum. Özellikle değirmen tane karabiberler çok güzel oluyor. Bunu da ekleyebiliriz. Şimdi şöyle salatamızı güzelce karıştıralım. Kırmızı, yeşil ve sarımın uyumu arkadaşlar. Salatada bence en güzel 3 tane renk. Arzu eden yine domates ilave edebilir ama sulanmaması için mutlaka çekirdeklerin ve içine alınmasını öneririm size. Evet, salatam da çok güzel görünüyor. Salatamızı da bitirdik. Şimdi fırınlarıma doğru gidiyorum. Bence 2 tepsi poğaçamız ve revanimiz pişti. Sunumda sizlerle görüşmek üzere. Yemeklerimiz pişti. Bugün sizler için 5 çayınızın yanına yapabileceğiniz birbirinden lezzetli harika 3 tane tarifle geldik. Ekran başında yeni açan seyircilerimiz için şöyle bir kısaca tekrardan bahsetmek istiyorum. Menümüzde ilk önce haşhaşlı harika bir revani yaptık. Daha sonra yine yapımı son derece kolay olan ve hiçbir şekilde mayanın kullanılmadığı kabartma tozu ile yapılan zeytin ezmesiyle güzel bir poğaça hazırladık. Ve en sonda kış aylarının olmazsa olmazı mevsim yeşilliklerinden bol dereotlu cevizli güzel bir salata yaptık. Deneyenler için şimdiden teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.